Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhabalar. Evet, sorularınızı alayım sizin.
Ee, hayatın bilgisi nedir?
Duyamıyorum ama size mikrofon vereyim, buyurun.
Hayatın anlamı nedir?
Hayatın anlamı nedir? Bunu mu sordunuz?
Evet.
Hemen anlatayım. Şimdi sizi Hindistan'a götüreceğim. Çırağını yanına çağırır ve çırağından bir bardak su ve bir paket tuz ister. Çırağı heyecanlı bir şekilde ustanın, üstadına bunları getirir ve üstad ona şimdi bu tuzu bu bardağın içine boşalt der. Çırak şaşırır ve tuzu boşaltır. Sonra üstad şimdi o suyu iç der. Çırak yine şaşırır ama içer. İçmesiyle püskürtmesi bir olur. Çünkü su çok tuzludur. Üstad böyle kafa sallar. Haydi bakalım. Şimdi sanayinin aşağısındaki gölete gidiyoruz der. Yanına bir paket tuz almayı unutma der. Çırak heyecanlı tuzu alır ve üstadla beraber gölete giderler. Üstad gölete geldiğinde haydi bakalım şimdi o tuzu gölete boşalt der. Çırak tabii ya filan der ve tuzu boşaltır. Üstad yeniler ve şimdi o göletten bir bardak su iç bakalım der. Çırak suyu içer, göletten doymaz bir tane daha içer. Çünkü tuzlu değildir. Üstad der ki, bak evlat, ya küçük bir bardak su olacaksın der. Tuz daha şey değil herhalde. Ya da bu gölet gibi bir şey, yani gölet, gölette tuz daha şey olur. Yani daha da göletten içtiğinde bir şey olmuyor gibi bir şey yani. Hayatın anlamı da böyle bir şey. Çok geçmeden üstadın telefonu acı acı çalar. Çırağın babası üstadı aramıştır. Ve çırağın üç gün önce Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu söyler. Meğersem fabrika atıkları o gölette akıyormuş. Ya buradan ben size güzel bir türküyle